Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün sizlerle birlikte yeni silahımın kutu açılışını yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yeni silah aldım. Silahın markası Magnum. Şurada mermilerimiz var. Silahımız burada. Şöyle. Ruhsatlı silahımız. Almak isteyenlere Magnum'u tavsiye ederim. Mermilerimiz şöyle. Sallama. Sallama. Şöyle mermilerimiz gördüğünüz gibi. Şöyle dolduralım. Şu an çekildi. Şu an şey yaptık. Şimdi mermiyi boşaltalım. Mermi çıkmıyor. Bir dakika dur. Bir sıkıntı yaşadık. Mermi geri çıkmadı. O yüzden videoyu kestik. Şöyle kullandığımız mermi 9 mm. Bu silah kuru sıkı. Onu da söyleyeyim özellikle. Yani gerçek silah ama kuru sıkı silah. Gerçek ama. Bunu gerçek silah yapanlar var. Gerçek silah yaparsanız silah dağılır. Gerçek silah yapmayın.